Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Konya Meram satılık ev fiyatlarına göz atacağız. Yatırım dünyasından Karahüyük Mahallesi'nde bakımlı villa fiyatı 8 milyon 450 bin lira. 180 metrekare net alana sahip 4+1 açık alanı 326 metrekare doğalgazla ısınmakta. Açık otoparkı mevcut. Gördüğünüz gibi zaten şu anda içinde oturan da arabası bu şekilde otoparkta. Bahçesi gayet ferah arkadaşlar. Burada çok güzel bir çeşme var, bahçesi var, çimler var. Burada şömine bile mevcut. Gördüğünüz gibi hem de iki katlı gayet güzel mangallar yakabileceğiniz bir ev. Hatip Caddesi'ne yakın mesafede ulaşım sıkıntısı olmayan 326 metrekare arsa içerisinde vesaire diye buradan kamera sistemi ve alarm sistemi de mevcutmuş. Buradan diğer ayrıntıları okuyabilirsiniz. Gerçekten bu ev benim içime sindi diyebilirim. Kozağaç'ta 5+1 villa kesinlikle zenginlere hitap ediyor. 11 milyon 950 bin lira. 240 metrekare yani at bile koşturabileceğiniz bir genişlikte yerden ısıtma sistemi mevcut. Amerikan açık, Amerikan mutfak, yani mutfak açık, Amerikan mutfak, otopark, açık otopark, eşyalı değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman, dışından ne kadar küçük gözükse de içi kocaman bir villa. Karaman Caddesi cephe satılık fiyatı 4 milyon 100 bin lira, 110 metrekare. İçin altında erkek kuaförü, lahmacun ve pideci, jet bozkır kasabı da mevcut. Yani kasaba yürüme mesafesinde, hatta asansör mesafesinde diyebiliriz. Asansörü var, balkonu var. Site adı belirtilmemiş, büyük ihtimal apartman diye geçiyor olabilir. Diğer fiyatlara da böyle göz attığımız zaman Alakova'da 2,5 milyona var. Kalafalar'da 4,3 milyona var. Serkan Oğuz'dan Gazze Caddesi kendine ait bahçeli lüks daire 3+1 Gazze Caddesi olduğunda ilk kez görüyorum. Fiyatı 6 milyon 650 bin lira, gayet büyük bir sitede bulunmakta. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz evler varsa yani il ilçe belirtebilirsiniz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.